Evet arkadaşlar, belki de ilk başta çekmem gereken video olan karavanın tanıtımını yani geciktik. Şimdi çekmek durumunda kaldık. Vaktimiz olmadı. Bazı işlerimiz vardı. Aksattık biraz ama olsun, geç olsun, güç olmasın. Karavanımızı tanıtacağız bu videoda. Nasıl bir karavan, özellikleri ne, donanımı ne, onları göreceğiz. Şimdi ben size ilk önce karavanı yapılan bu minibüsün kendinden başlamak istiyorum. Bu 2001 model Iveco M23 minibüstür. 4000 motor hacmi var ama turbosuz bir motoru var. O yüzden bazen hani yokuşlarda falan vites düşürmeniz gerekiyor. Çok öyle turbolu motorlar kadar bir kuvvetli değil. Yakıt olarak da 20 litre yakıtı var. Yani 20 litre mazot yakıyor bu araç. O da normal aslında. Yani oldukça yani ağır donanım olarak içine konulan malzemeler haliyle ağırlık yapıyor. Su depoları var. İşte arkada elektronikler var. Şunlar var, bunlar var derken normal yakıt değerleri normal. Bu tarz minibüslerin yaktığı yakıt bu. Diğer Ducato, Sprinter, işte Renault Master tarzı minibüslerin yaktığı yakıt da 15 litre civarıymış. Ben onlara da baktım. O açıdan çok beni üzecek bir değer değil bu. Bunun dışında arkadaşlar hani minibüsle ilgili kendisiyle ilgili söyleyeceğimiz bir şey yok. Ruhsatta M1 yani motokaravan şeklinde geçiyor. Bu yüzden B sınıfı ehliyetle de kullanabiliyorsunuz. Ha ben biraz bu konuyu araştırdım. Yani büyük yolcu otobüslerin dahi ruhsatta motokaravan geçmesi halinde B ehliyetle kullanma durumumuz varmış. Şimdi karavanımızın yani minibüsümüzün daha doğrusu başka tanıtılacak bir şey yok. Hepsi bu. Önce ben karavanın dışından başlamak istiyorum. Sonradan da karavanın iç kısmına geçeceğiz arkadaşlar hep birlikte.
Şimdi karavanımızın dışı bu şekilde. Dışarıdan baktığım zaman. Bu kapılar havalı kapı arkadaşlar. Bir yerde biraz fazla durduğunuz zaman birkaç gün durduktan sonra hava kendiliğinden boşalıyor. Ya da bir gün iki gün içerisinde kendiliğinden boşalıyor. Hani bu yüzden uzun kalacağınız zamanlarda otomatik kapıyı kullanma durumunuz yok. Zaten kontak anahtarını takmadan da otomatik kapı çalışmıyor. Ne yapıyorum ben? Buradaki valf var. Hava boşaltma valfi. Bu hava boşaltma valfini açıyorum ve kapıyı manuel şekilde elle bu şekilde kapattıktan sonra kilitliyorum. Kendimi güvene alıyorum. Karavanımı güvene alıyorum. Bu iç kısımları daha sonra tekrar göstereceğim ben size. Arka kapı da yine aynı şekilde. Evet. Misafirlerimiz var. Şimdi burada da arkadaşlar dışarıdan elektrik alacağımız bir prizimiz var. Değişik bir priz bu. Ben buna kış ayına yaklaşırken bir kablo yaptırmayı düşünüyorum. Oradan dışarıdan elektrik alıyor. Şu gördüğünüzde motosiklet standımız. Bunu ben kendim yaptırdım. Kendim motoruma göre. Oldukça sağlam. Hafif de herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Şu gördüğünüz priz de arkaya yapılan stoplara elektrik verilmesini sağlıyor. Gelelim karavanın arkasına. Karavanımızın arkası arkadaşlar, arka bagaj kısmında neler var? Karavanımızın invertörü 2400 wattlık invertörümüz burada. Altta 200 litrelik su tankımız. Burada da 4 adet 90 amperlik jel akümüz var. Şu kısımda ucunda hortum var bakın. Bu temiz suyumuzu doldurmamızı sağlıyor. Buradan biz kendi depomuzu dolduruyoruz. Şu gördüklerinizde hidrofor arkadaşlar, içeriden göstereceğim ben size, açma kapama düğmesi yaptırdım ben buna. Bu hidrofor da karavana, yani musluklara suyu pompalıyor. Bu da benim şofbenim. Bu LPG tankıyla çalışıyor. Az sonra göstereceğim onu da size. LPG tankıyla bütün musluklara, içerideki bütün musluklara sıcak suyu bu veriyor. <clears throat> Evet, geçiyorum. Bu da bu arada onun hava çıkışı. Yan tarafa yapmışlar.
Gelelim LPG tankımıza. Çok sevdiğim bir özellik bu karavanda. Bu 35 litrelik bir LPG tankı. Normal arabalarda bulunan tanklardan. Zaten dolum ağzı da aynı arabalardaki gibi. Yani bir 35 litrelik tank bir adama yeter herhalde ya. Mutfak tüpü kaç litreydi onu bilmiyorum da. Yeter bu, yeter. Ben hala kullanıyorum. 50 liralık gaz aldım. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bu içerideki ocağıma da, buradaki şofbene de gaz veren tank. Herhangi bir petrol istasyonundan doldurabiliyorsunuz. Evet, gelelim buraya. Bu kısım, aha, açmayı unuttuk. Neyse. Burada pis su tanklarımız var. Pis su tanklarımız var. İçerideki pis su buradaki tanklarda boşalıyor. Burada da bir tane şu kısımda bir maceratör var. Yine içeriden göstereceğim bir düğmeyle bastığınız zaman alt kısımdan bir çıkış yeri yapılmış. Böyle görünüyor mu bilmiyorum. O çıkış yerinden su tahliyesi yapılıyor. Şurası boş. Bir kısmı boş daha doğrusu. Burada da iki tane arabanın kendi aküsü var. 75-150 amperlik iki tane akü var. Burası da boştu. Ben kendi çantalarımı, bir çok işime yaramayacak şeyleri, mesela ütü. Ben ne yapacağım ütüyü? Koydum buraya. Ütüyle bir işimiz yok. Buraya koydum. Orada duruyor. Şu yukarıda bir tane şey var aslında. Onu göremezsiniz siz de. Karasal TV yayını için ufak bir anten var. Otobüsün kendinde vardı o zaten. Televizyon isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Bu yatağın alt kısmı, yatak odasının burası alt kısmı. Alt kısmı depo şeklinde tasarlanmış. İçerisinde ben tabii elimin altında ha deyince olmasını istemeyeceğim şeylere koydum. Şurada da led lambalarımız var. Gece karanlığında da buradan bir şeyler alabilirsiniz isterseniz. Ve bu üstte gördüğünüz tahta yatağa kaldırdığınız zaman buraya da alt kısma içeriden ulaşmanızı sağlıyor. Ben buraya işte ayakkabılarımı, yedek ayakkabılarımı, işte sandalyemi, şu korona günleri geçtikten sonra ilk kullanacağım şey olan mangalımı, işte ıvır zıvır bir şeyler koydum. Masamı da koydum. Bunları koydum işte buraya.
Evet, geçelim karavanın iç kısmına. İçeride neyimiz var? İçeride arkadaşlar şuradan başlayalım. Burada oturduğumuz alanlarımız var. Oturma alanlarımız. Bu oturma alanları altları sandıklı. Gayet de güzel, kullanışlı aslında. Ben buraya motosiklet ekipmanlarımı falan koyuyorum. Burası da aynı şekilde. İçerisi sandıklı. Bir de bunun şöyle bir özelliği var. Şurayı sıkıştırıp, daha doğrusu gevşetip aşağıya indirdiğiniz zaman bu şekilde satan kişilerin iki kişilik dediği ama aslında bir tane adamın zorla sığacağı bir yatak ortaya çıkıyor. Şöyle. Satarlarken buraya iki kişilik derler bak. Bak iki tane adam buraya sığar mı hiç? Vicdansızlar. Aha. Al sana yatak. Şuraya iki tane adam sığar mı sizce? Bence sığmaz. Nasıl sığacak? Ben denedim, kendim zor yatıyorum. Bu şekilde oluyor. Televizyonum var. Bu televizyonda çok aslında kullanmıyorum. Televizyonda fazla izlemiyorum. Sadece bunda mesela bu internete bağlıyorum. Ben daha önce bahsettim, bilmiyorum. İnternete bağlıyorum, müziğimi dinliyorum. Spotify ya da YouTube açacağım zaman bu televizyonu kullanabiliyorum. İki tane 220 voltluk prizimiz burada var. Bir tanesi genelde laptopumu şarj eder durumda. Bir tanesi de telefonumu şarj eder durumda oluyor. Bu kısımlara gelelim. Bu kısımlarda üstlerde dolaplar yapılmış. Ben bu dolaplara şu şekilde hani yolda giderken açılmasın diye çocuk kilidi, işte bebek kilidi diye geçiyor. Neyse, bunlardan aldım koydum. Bu şekilde yolda çıktığımız zaman onları bağlıyorum. Yine iki tane priz de burada var. Ayrıca şurada bir düğme var bakın. Bu düğme tüplü arabalarda gördüğünüz tüpü açma kapama düğmesi. Benim de LPG tankının açma kapamasını sağlıyor bu düğme. Bu da seviye göstergesi. Bunu bastığım zaman hem şofben gaz alıyor hem de ocağım gaz alarak çalışıyor. Kapattığınız zaman da ikisi de çalışmıyor. Herhangi bir durumda kapatmayı tercih edebilirsiniz güvenlik olarak. İki tane iki gözlü ocağım var burada. Şurada bir evye.
Şu arkadaşlar altta bir şeye takıldı herhalde. Neye takıldı bilmiyorum. Bir bakarız şimdi. Şu da arkadaşlar bu şekilde uzayıp buradan ayaklarınızı yıkayarak içeriye girmenizi sağlıyor. Buradan açtığınız zaman aşağıya kadar uzuyor. Şimdi bir yere takıldı, bilmiyorum artık, uğraşamayacağım. Sıcak soğuk suyumuz. Sıcak soğuk. Güzel. Bu alta da ben işte deterjandı, bilmem neydi, onlar buydu, bir şeyler koydum. Buraya da elektrikli ızgaramızı koyduk. Yine burada kapkacak bir şeyler, ıvır zıvır işte, çaydanlık işimize yarayacak. Bunları koydum. Şu da benim çamaşır makinem. Çamaşır makinem bu arkadaşlar. LG'nin 2 kilogramlık çamaşır makinesi bu. Bunun 3,5 kilogramlı da varmış. Yani ben 2 kilogramlığı aldım. Boyut olarak, ebat olarak aynı mı bilmiyorum ama bu benim işimi görüyor. <coughs> Evet. Yine çekmecelerim standart. Buralarda gördüğünüz gibi bardaklarımı, tabaklarımı ve buraya da çatal, bıçağımı vesaire bunları koydum. Tuvaletim, banyom. Tuvaletim, banyom bu şekilde arkadaşlar. Tuvalet, banyo bu şekilde. Burada bir tane perdemiz var. Amacı şu, kapatıp bu kapının olduğu yerde su gelmemesi. Şurada bir düğme var bakın arkadaşlar. Bu düğme hem sifon görevini görüyor hem de buradaki pis suyu depoya atıyor. Bastığınız zaman. Yine duşumuz da bu şekilde. Sıcak soğuk. Alt kısmına da ben hani ıvır zıvır bir şeyler koydum sadece. Bu şekilde alt kısmında. Burada da bir fanımız var. Bu fan lambayı yaktığımız zaman otomatik olarak çalışıyor. Gelelim buralara. Buralarda neyimiz var? Buralarda arkadaşlar elbise var. Elbise dolabımız burası. Of. Burası benim belalım buzdolabı, elektrik canavarı, mikrop. Ve kışın nasıl ısınıyorum? Kışın böyle ısınıyorum işte. Burada Webasto panelim var. Bu Webasto panelimden derecemi ayarlıyorum. Şu kısımda da alttan da sıcak hava bana geliyor. Az önce arka kısımdaki depo olarak kullandığım yerde bunun cihazı var. O cihazın kontrolü bu panelle sağlanıyor. Ayarladığınız bir dereceye geldiği zaman otomatik olarak o dereceyi dengelemeye çalışıyor. Mazotu da Kendi otobüsün deposundan kullanıyor. Yaklaşık 4-5 saatlik bir kullanım sonucunda 1 litre civarında mazot yakıyor arkadaşlar. Ve yatak odası. Yatak odasında da arkadaşlar çift kişilik yatağım var. Çift kişilik yatağım var. Buralara ben yine elbise askıları koymuştum. Şu karşıda gördüğünüz elbise dolapları, elbiselerimi oraya katlayıp bırakıyorum. Yine buralarda askılarım var bolca. Ve şurada da tepede de gördüğünüz 220 volt priz arkadaşlar bunlar. Şöyle bakın. Bir tane de karşıda var. 220 volt priz. Tepede havalandırmam var. Aa bakın. Şurada gördüğünüzde o karasal yayın anteni. Karasal yayın anteni. O buradan görünüyormuş bak. Şimdi ben geçen gün yağmur yağdığı gün burada tilki çıkardım. Yani mecburen bu tepe havalandırmasını kapatmak zorunda kaldım. Bu tepe havalandırmasını kapatınca da içeride içtiğim sigaranın bütün dumanı içeride kaldı. Islanacağıma dumanda boğulmayı tercih ettim. Tercih. Neyse. Ama benim aslında bilmediğim bir şey varmış ya da hiç aklıma gelmeyen bir şey şu. Şu. Bak. Gördün mü? Adam yapmış. Sen niye kullanmıyorsun oğlum? Bunun dışarıda kubbe gibi bir koruması var. Yağmurlu havalarda içeriye su almıyor. Ama buradan hava çıkışı sağlıyor. Buradan hava çıkışı sağlıyor. Çok güzel bir şeymiş ya. Boğuluyordum ben. Gelelim panelimize. Bu gördüğünüz paneller daha önce de birkaç sefer daha görmüşsünüzdür. Şurada invertörümüzün çalışma sistemini ayarladığımız valve var. Bir dediği zaman, yani sola çevirdiğimiz zaman burada akülerden kullanıyor arkadaşlar. Sıfıra getirdiğimiz zaman 220'yi kesiyor. Evet, hemen gördünüz, ekranda kapattı. Bu tarafa çevirdiğimiz zaman da arkada göstermiş olduğum dışarıdan elektrik aldığınız zaman kullanımınızı sağlayan kısma geçiyor. Yani dışarıdan bir elektrik bağladığınız zaman bunu çeviriyorsunuz buraya. Aküden yemiyor, o elektrikten yiyor. Ve bir şekilde de akünüzü de dolduruyor. Açalım geri, lazımdır. Bu pis su göstergem, doluluk göstergem, bu temiz su doluluk göstergem. Bu anlık tüketimimi gösteren bir gösterge. Bu da benim sayacım. Oraya 44 kilowatt harcamışım. Ne zamandır? Ben ne zaman sıfırladım? 15 gün oldu. Evet. 15 günde 44 kilowatt iyi harcamışız. Bunlar 12 voltla çalışan lambalarım. Bunlar.
Şu arka kısımda gösterdiğim LED'i çalıştıran düğmem. Bu fan hidroforumu çalıştırıyor arkadaşlar. Buna bastığım zaman benim hidroforum çalışıyor. Şu şimdi burada basmayacağız tabi. Pis suyu atmayı sağlıyor. Bu da tuvaletin lambasını yakıyor. Bunlar da 220 volt lambalarım arkadaşlar. Hiç kullanmıyorum ben bunları ya. Hiç gereği de yok. Aslında hiç boşuna yapmışlar. Yine sigorta panelim burada, sigortalarım burada. Bu da şarj neydi lan? Şarj regülatörü. Evet. Şimdi oldu. Şarj regülatörüm bu da benim doluluk göstergesi. İşte nereden alıyor? Şu anda aküm şarj oluyor. Şu kadar şarj oluyor, bu kadar şarj oluyor. Onu gösteriyor. Vesaire ve gaz kaçağıyla ilgili alarm. Evet. Aracımızın içi de bu şekilde. Ben burada kullanışsız bulduğum bir yer daha var. Mesela şu kısımlar. Bu kısımları daha sonradan ne yapacağım ben? Ya bir kapak yaptırıp raf yaptırmayı düşünüyorum ya da önüne bir bariyer yaptırmayı düşünüyorum bunların ki bu haliyle pek de bir kullanışlı değil. Evet. Onunla bununla uğraşırken ne açmışız? Webasto'yu. Zaten hava sıcak. Bir de neyi unuttuk biz? Karavanımın en sevdiğim şeylerden bir tanesi olan şu gördüğünüz güneş panelleri arkadaşlar. Bu gördüğünüz güneş panelleri 540 wattlık iki parçadan oluşan güneş paneli. Karavanımızın elektriği de bu paneller sayesinde geliyor. Anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Yani bu karavan bu haliyle bana 65 milyara mal oldu. Ha, daha yaptıracağım şeyler var. Mesela ön kısmına tente yaptıracağım. Birkaç daha aklımda bir şeyler var. Onları da yaptıracağım. O yaklaşık bir 5 milyar civarında onlar tutacak. Sonrasında evimiz dört dörtlük olmuş olacak. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.